Kente değer katan önemli projeleri hayata geçirmek için tüm birimleriyle gece gündüz çalışan Turgutlu Belediyesi, merkez ve kırsal mahallelerdeki proje ve yatırımlarına devam ediyor. Söz konusu çalışmalar doğrultusunda göreve geldiği günden itibaren Turgutlu'da vizyon projelere imza atan Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, eş zamanlı olarak devam eden proje alanlarında gün boyu incelemelerini gerçekleştirdi.
Turgutlulu hemşerilerimiz, yine çok kısa süre önce temellerini attığımız Ergenekon Mahallesi Kültür Sanat Merkezi'nin inşaatını kontrol ediyoruz. Müteahhit firmaya ben bugüne kadar yapmış olduğu bu hızlı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum kendilerine. Hem hızlı çalışıyorlar hem de çok güzel, özenli çalışıyorlar. Çok kaliteli binalar ortaya çıkarıyorlar. Bugün Ergenekon Mahallesi'ndeki çalışmalarımızı da yerinde inceledik. Çok hızlı bir şekilde seçime kadar söz vermiştik. Kara binasını bitiriyoruz. Mart sonu itibariyle kara binası bitmiş olacak. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Turgutlu'muza hayırlı olsun.
Bodrum kattayız. Basmanımız yukarıda, zemin katımız. Girişimiz sol tarafta. Bodrum katı kapattıktan sonra da üst katı üç şey, zemin artı üç, değil mi?
dört Nisan'da başlamıştık Cuma Pazarı'nın inşaatına. yüz otuz araçlık kapalı otoparkı, elli araçlık açık otoparkı olan, üstünü pazar yeri olarak kullanacak olduğumuz bölgenin inşaatı söz verdiğimiz gibi yılbaşında Turgutlu halkına hediye olarak teslim edeceğiz.
Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Tamam.
altmış beşe yirmi beş alanımız, arsa alanımız.
Toplam arsa alanımız ne kadar?
altmış beşe yirmi beş. altmış beş şöyle uzun, yirmi beş böyle. İki köşe.
Takılıyor.
Ee, sen o zaman e,
Pazartesi günü pencereler takılıyor. Bütün pencereler. Fayans yapıldı. Boya yapılıyor şu anda. Ee, asma